Şimdi Konya'ya gidiyoruz. Selçuklu ilçesine bağlı Sızma köyünde İmece usulü iftar sofrası hazırlama geleneği hala yaşatılıyor. Her Ramazan akşamı komşu bahçesinde buluşan kadınlar maharetlerini sergiliyor. Kanal yedi Haber ekibinden Derya Efe ve kameraman Ali Ekber Karaçam Sızma köyüne gitti ve iftar hazırlıklarını görüntüledi.
Saç böreği yapıyoruz. Arkadaşlar açıyor, ben de pişiriyorum.
Kimi hamurdan beze yapıyor, kimi yufka açıyor, kimi de saçta börek pişiriyor. Tüm hazırlıklar iftar vakti için.
Birisi açıyor, birisi pişiriyor.
Evet, iyi daha kolay oluyor.
Konya'nın Selçuk ilçesine bağlı Sızma köyündeyiz. Bu köyde imece usulü iftar sofrası hazırlama geleneği hala yaşatılıyor. İftara saatler kala köyde tatlı bir telaş başlıyor. En kolay sizin işiniz.
<laughs> Evet, saç böreği yapıyoruz. Arkadaşlar açıyor, biz de pişiriyoruz. İftara hazırlık.
Neyli olacak saç börekleri?
Şu an bu patates. İçine attım. Kapatıyorum.
Ben de beze tutuyorum. Bunlar açıyorlar.
Siz neden açmıyorsunuz?
Gelinler açıyor gayrı artık. Ben yaşlandım, onlar açacak.
iki bin nüfuslu Sızma bir yörük köyü. Ailelerin çoğu akraba. Bu nedenle düğünde, cenazede, bayramda ve Ramazan'da çoluk çocuk, kadın erkek herkes bir arada.
Komşularla toplandık bugün. Beraber iftar yapalım diye.
Köy bahçesinde bir araya gelen kadınlar aralarında iş bölümü yapıyor. Kimi bahçede saç böreği yaparken kimi de tandır güdüğü hazırlıyor. Tandır güdüğü Konya'ya özgü bir yöresel yiyecek. Burada biz de ilk kez tadına bakacağız.
Baharatları koyduk, ayçiçek yağını da koyduk. Böyle yedir diyoruz. Küçük beze halinde bileceğiz. Sonra bu şekil elimizi açıyoruz. Açtıktan sonra böyle büküyoruz. Büktükten sonra bu şekilde veriyoruz.
Tandır güdüğü Konya sofralarının olmazsa olmazı. Baharatlarla zenginleştirilen hamura asıl lezzet verense dağlardan toplanan reyhan.
Kızlarımız gelin olduğunda bayramlarımızda oğlan evinden kız evine, kız evinden oğlan evine, bu bir hediyemiz yani bizim bu.
Şimdi sıra geldi tandır böreğine. Nasıl yapıyoruz tandır böreğini?
Hamurumuzu yoğurduk, beze halinde tuttuk, içerini de hazırladık. Etiyle, peyniriyle, maydanozuyla, soğanıyla beraber hamur şeklinde açtık. Açtıktan sonra içerini koyduk, içikte, içirikten sonra ağzını kapattık.
Güdük ve börekler tandırla buluşmaya hazır. on dakika sonra ortaya çıkan manzara iştah kabartıyor. Her yörede olduğu gibi yaprak sarması da Konya sofralarının vazgeçilmezi.
Ben de deneyeyim mi bir tane?
Dene.
Raziye abla nasıl olmuş? Kaç puan veriyorsun?
Çok güzel olmuş. yüz puan veriyorum.
Tatlısız bir Konya sofrası tabii ki düşünülemez. Müzeyyen abla, iftara tatlı olarak ne yapıyoruz?
İrmik helvası, kara helva diyoruz biz.
İçinde neler var?
İçinde irmik, un, yağ, şeker atacağız.
Kadınlar el birliğiyle ortaya müthiş bir sofra çıkarıyor. Masanın etrafında toplanan komşular ezanı beklemeye başlıyor.
Ve ezan sesi duyuldu. Konya'ya özgü yöresel yemeklerle donatılan sofralarda aileler oruçlarını açıyor. Herkese afiyet olsun.
Hepsi çok güzel olmuş. Annelerimizin ellerine sağlık diliyorum.
En çok böreği ve lahana sarmasını sevdim. Saç böreğini beğendim.
Yemekler tam not alıyor. Komşularla yapılan iftar damaklarda ayrı bir tat bırakıyor.
Düğünde, nişanda, ölüde, cenazede hep beraberiz. Yani komşu var ki iyi ki var yani. Komşu olmasa zaten hayat olmaz.